İşte biz de bu <clears throat> gerçekten hareketle Türkiye ve Bulgaristan olarak tarihsel süreç içerisinde Balkanlarda işbirliği ve dayanışmanın güçlenmesi için ortak çaba göstermekteyiz. Birlikte kurucu üyeleri olduğumuz Güneydoğu Avrupa ülkeleri işbirliği süreci gibi bölgemizden neşet eden özgün ve kapsayıcı girişimlerle barış ve huzur arayışında olduk. Başta Ukrayna Savaşı olmak üzere içinde bulunduğumuz uluslararası şartlarda Balkanlarda güvenliği ve istikrarı önceleyen sağduyulu politikalara her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Bu anlamda Türkiye ve Bulgaristan arasındaki çok boyutlu dostluk ve müttefiklik Balkanlarda istikrarın temel unsurudur. İkili ilişkilerimizi her alanda daha da derinleştirmek ve güçlendirmek sadece ülkelerimizin değil, bütün bölgenin, hatta Avrupa'nın da yararınadır. Gündemimize baktığımızda ekonomiden ulaştırmaya, enerjiden savunma sanayine, kültürden eğitime geniş bir yelpazede işbirliğini güçlendirme potansiyelimiz var. Ticaret hacmimiz, ortak hedefimiz olan on milyar dolar avroya her geçen gün daha da yaklaşmakta. Bulgaristan'daki iş insanlarımızın yatırımlarının çok özel bir konumu var. İş dünyamız dünya pazarında <clears throat> yer edinmiş şirketlerden oluşmakta. Cam ürünlerinden alüminyuma, enerjiden otomotive farklı sektörlerde faaliyet göstermekteler. Bu şirketlerimizin çalışmaları hem Türkiye'nin hem Bulgaristan'ın ihracat temelli büyümesine katkı sağlamakta. Geçtiğimiz yıl Türkiye'nin bildiğiniz gibi <clears throat> ihracatı iki yüz elli dört nokta iki milyar dolar ile bir rekor kırmıştı. Karayolu ile Avrupa'ya yönelik ihracatımızın neredeyse tamamı Bulgaristan üzerinden yapılmakta. Tırlarımızın beklemeden geçişlerini sağlamak için yatırımlar yapılması, ilave personel görevlendirilmesi dahil her konuda Bulgar makamlarının verdiği destek için kendilerine teşekkür ediyorum. Avrupa çapında stratejik öneme sahip ulaştırma bağlantımızı demiryolu ve ro-ro gibi araçlarla çeşitlendirmek ve güçlendirmek için de çalışmaktayız. Ayrıca biliyorsunuz Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye karayoluyla ulaşımlarında ana güzergahları da Bulgaristan'dır. Özellikle yaz aylarında sadece sınır kapılarımızda değil, Sırbistan-Bulgaristan sınırında da yoğunluğun mümkün olduğunca azaltılması için yakın işbirliği yapmaktayız. Stratejik öneme sahip bir diğer işbirliği alanımız ise enerji. Ukrayna Savaşı küresel bir enerji krizi yarattı. Piyasalarda belirsizliklere yol açtı ve birçok ülkeyi de zor durumda bıraktı. Bulgaristan'la enerji alanında işbirliğimiz yalnızca ticari bir faaliyet değil, bölgedeki enerji arz güvenliği için de büyük önem taşımakta.
Ayrıca güvenlik alanında da <clears throat> ileri bir işbirliğimiz var. Terörizm ve düzensiz göç gibi sınamalarla karşı karşıya olduğumuz bir dönemde Bulgaristan'la birlikte atabileceğimiz adımları da görüştük. Çok boyutlu ilişkilerimizin başlı başına öneme ve eşsiz bir değere sahip bir diğer boyutu ise elbette Bulgaristan'daki Türk ve Müslüman nüfustur. Dünyanın her yerindeki soydaşlarımızın mutluluğu ve huzuru ülkemizin her zaman en öncelikli dış politika konuları arasında olmuştur. Bu buluşma vesilesiyle ben de Bulgaristan'daki soydaşlarımızı gönülden selamlıyorum. Kültürel mirasımızın yüzyıllara direnen nadide eserlerinin aramızdaki, aramızdaki işbirliği ruhuna yakışır şekilde restore edilerek ayağa kaldırılmasına büyük önem vermekteyiz. Bunun kültür ve turizm alanındaki ilişkilerimizi daha da geliştireceğini düşünüyoruz. Tüm bu konularda Bulgaristan'la birlikte çalışmaya hazır olduğumuzu kendilerine de ilettim. Sayın Gabriel ile ülkelerimizi yakından ilgilendiren bölgesel ve uluslararası konuları da görüştük. Kendileri Dışişleri Bakanlığı öncesinde on üç yıldan fazla Avrupa Birliği konularında aktif olarak çalışmış deneyimli bir siyasetçidir. Ayrıca Avrupa Komisyonu üyeliği de yapmıştır. Dolayısıyla Türkiye-Avrupa Birliği üyelik sürecinin yeniden canlandırılmasının stratejik önemini ziyadesiyle bilen bir mevkidaşımız. Bulgaristan'ın Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri konusunda her zaman sergilediği güçlü desteğin kendisinin rehberliğinde daha da artacağına inanıyorum. Görüşmelerimizde Ukrayna Savaşı'nı ve <clears throat> tahıl girişimini de ele aldık. Bölgenin önde gelen iki ülkesi ve Karadeniz'e kıyısı olan iki NATO müttefikiyiz. Karadeniz'in güvenliği ve istikrarı ülkelerimiz için hayati önem taşımakta. Montreux Sözleşmesi'nin uygulayıcısı bir ülke olarak Karadeniz'de sükunetin muhafaza edilmesi ve bunu tehlikeye sokacak girişimlerin engellenmesi temel önceliğimizdir. Önümüzdeki süreçte Bulgaristan'la bölgesel ve uluslararası konulardaki istişarelerimize devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, gördüğünüz gibi Türkiye-Bulgaristan gündemi çok katmanlı ve yoğun bir gündem. <clears throat> Sayın Gabriel'e ziyareti için tekrar çok teşekkür ediyorum. Ben de en yakın zamanda Bulgaristan'ı ziyaret etmeyi gönülden istiyorum. Ee, çok teşekkür ederim ee, bu soru için. Önemli bir soru. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri. E, Sayın Bakan'la da e, görüşmelerimizde konuştuğumuz bir e, konu. E, daha önceki e, beyanatımda da söylemiştim. Kendileri Avrupa Birliği e, komis- e, kurumlarında uzun yıllar çalıştılar. Bu konuda da e, tecrübeli bir e, politikacı. E, değerli arkadaşlar, e, yani Mayıs seçimlerinden sonra biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanımız tekrar e, seçildikten sonra e, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusundaki e, taahhüdünü güçlü bir şekilde tekrar vurguladı. Yani bu yolda atılması gereken adımların atılması konusunda e, Türkiye'nin e, iradesini ortaya koydu ve aynı iradenin Avrupa Birliği kurumları ve üye ülkeleri tarafından da gösterilmesi konusunda bir çağrıda bulundu. Tabii bu politikayı e, <clears throat> uygulanması konusunda bütün e, devlet kurumlarımıza önemli görevler düşmekte. Biz de Dışişleri Bakanlığı olarak e, bu politikanın uygulanması konusundaki e, koordinasyon görevimizi en iyi şekilde yerine getirmek için e, gerek e, kendi devlet sistemimiz içerisinde gerekse Avrupa kurumlarıyla ve ülkeleriyle e, görüşmelere tekrar başladık. E, burada e, tabii bizim e, Avrupa Birliği'nden beklediğimiz e, yani önceki yıllarda e, katılaşmış tutumlarının tekrar gözden geçirilmesi, e, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği ülkesi e, üyeliği sürecini e, özellikle e, iki noktadan ele almalarını biz önemsiyoruz. Birincisi e, yani rasyonel kriterlere ve şartlara uyma meselesi. Bu konuda biliyorsunuz Türkiye e, uzun yıllar çok önemli adımlar attı ama birdenbire e, chapter'ların açımı e, durduruldu siyasi nedenlerden dolayı. Olay siyasi bir renge e, büründü. E, Avrupa Birliği kriterlerinin rasyonel değerlendirilmesi süreci askıya alınarak siyasi değerlendirmeler süreci başladı. E, bunlarda da ağırlıklı olarak Avrupa Birliği'nde kimlik politikalarını esas alan e, yaklaşımlar gördük. Özellikle e, Merkez Avrupa ülkelerinin kendi iç politikalarında Türkiye'nin Avrupa Birliği meselesini bir siyasi malzeme olarak kullanması ve sürekli tartışmaya açılması, Avrupa Birliği'nin Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini e, rasyonel ve stratejik bir konu olmaktan ziyade tamamıyla iç politikada bir kimlik siyaseti meselesi olarak ele almasına yol açmıştır. Tabii bu Avrupa Birliği üyesi ülkelerin ciddi bir krizi esas itibariyle. Çünkü Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin biz Avrupa Birliği'ni gerçekten küresel aktör olma konumunu pekiştireceğini hep değerlendirmiştik. Stratejik bir hamle olabilirdi. Ama bu konu Avrupa Birliği üye ülkeleri tarafından bu şekilde görülmedi ve tercih de edilmedi. Sayın Cumhurbaşkanımız tekrar bu konunun altını çizerek, bu girişimi hatırlatarak aslında hem Avrupa Birliği'ne hem de bölgemize çok büyük bir yeni fırsat sunmakta. Bu fırsat penceresinin kapanmadan, daralmadan Avrupa Birliği yetkilileri tarafından, Avrupalı liderler tarafından kullanılmasını aslında ben tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz Türkiye olarak Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ni her alanda sonuna kadar desteklemekteyiz. Kıbrıs Türklerinin haklı mücadelesinin dünya çapında tanınması ve makes bulması için de var gücümüzle çalışmaktayız. Son olan olaylar maalesef bir kez daha Birleşmiş Milletler'in adadaki bazı uygulamalarının ne kadar aslında Birleşmiş Milletler'in kuruluş ruhuyla uyuşmadığını göstermiş oldu. Malumunuz Pile'de bulunan Türk toplumuna gerekli insani yardımı götürmek için, ulaştırmak için Yiğitler köyünden bir yol yapımı projesi her zaman gündemdeydi. Bu çok uzun zamandır gündemde olan bir proje. Pile'de bulunan Rum nüfusa yönelik Rum tarafından yapılan yol hiçbir zaman için Birleşmiş Milletler'in engellemesine ve kınamasına tabi olmadı. Fakat aynısı Türk tarafına olunca birdenbire Birleşmiş Milletler'in adadaki görevlilerinin adeta Birleşmiş Görevli Milletler görevlisi rolünü bırakıp birer e, şahin edasıyla e, bu yol, insani yol projesini engelleme yönünde ciddi adımlar e, attığını görüyoruz. E, maalesef e, ayın on sekizinde de e, istenmeyen e, olayların olmasına e, vuku bulmuştur. E, Birleşmiş Milletler'in adadaki e, sivil ve askeri varlığının kendi içerisinde bir koordinasyonsuzluk içerisinde olduğunu biz uzaktan gözlemlemekteyiz. E, çünkü e, özellikle sivil temsilci ile e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yetkilileri arasında çok uzun süredir bu yol yapımı ile ilgili devam eden görüşmeler var. Yani bu görüşmeler e, uzun zamandır devam etmekte, onlara bu yolun ne zaman yapılacağı, ne zaman başlanacağı bildirilmiş olmakta. Buna rağmen hiç alışılmadık bir şekilde tartışmalı bölgeye, Birleşmiş Milletler'in ara bölge, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ise kendi toprağı olarak nitelendirdiği tartışmalı bölgeye birdenbire teamüllere aykırı şekilde Birleşmiş Milletler araçlarının yığılması e, açıkçası e, bizim hoş karşıladığımız bir tavır değil. Biz bu hareketle Birleşmiş Milletler'in tarafsızlığını bu olayda yitirdiğine inanıyoruz. Ee, onun için bu konudaki e, çalışmalarımız devam edecek. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu konudaki haklı pozisyonunu sonuna kadar destekliyoruz arkadaşlar.